Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere Hermes Smart Money Concept indikatörü ile Miami indikatörünü nasıl en verimli şekilde kullanırız, trade yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, püf noktaları nelerdir, bunlar hakkında sizlere detaylı bilgiler vereceğim. Umarım sizlerin de faydalanacağı bir eğitim videosu olacaktır. Öncelikle arkadaşlar, eğitim videomuzda anlatmış olduğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu indikatörleri kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı paritelerde de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Vadeli işlemlerde işlem yapıyorsanız vadeli işlemlerde de çok rahat bir şekilde kullanıyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle sizlere kendimin yapmış olduğu altmış dört tane işlemin nasıl altmış dördünü de başarılı bir şekilde kapattım. Öncelikle sizlere bunu göstermek istiyorum. BingX borsasında görmüş olduğunuz gibi benim burada ana sayfamda başarı oranım var ve başarı oranım yüzde yüz olarak geçiyor. Toplamda açmış olduğum işlem sayısı altmış dört, kazançlı işlem sayım ise altmış dört arkadaşlar. Kaybedilen işlem sayısı sıfır görmüş olduğunuz gibi. Yani bu ne demek oluyor? altmış dört işlemin altmış dördünü de karlı bir şekilde kapattım. Benim burada kapatmış olduğum işlem geçmişime geldiğimiz zaman da burada yüzde onla kapatmış olduğum yüzde yirmi, yüzde on, yüzde on beş, yüzde on iki, yüzde on tarzında bütün verilerimi görebiliyorsunuz. Zaten son işlemi de bugün gece saat üç gibi kapatmışım yüzde onluk bir kar ile. S F P, Rune tarzı, Uni tarzı coinlerde ben daha çok işlem yapıyorum. Orayı gösterdikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karşımızda Rune U S D karşımızda. Şimdi bir kripto parayı seçerken hacimli ve volatil olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bizim stratejimizde hacimli olması ve volatil olması her zaman bizim işimize yarayacaktır. Örnek veriyorum. Ben Binance uygulamasını ve BingX uygulamasını kullanıyorum. Oraya girdiğim zaman arkadaşlar en çok fiyatı yükselenlere ve en çok fiyatı düşenlere genelde bakıyorum. Çünkü onların belli başlı bir yerlerden tepki alması daha olası.
A D A gibi veya işte daha çok daha büyük hacimli coinlerin yatayda hareket etmesi biraz daha can sıkıcı olurken hacimli coinlerde, yani volatil coinlerde Binance'da en çok yükselenler veya da en çok düşenlere baktığımızda hareketlerin daha hızlı olduğunu görüyoruz ve bizim için bir scalping işlem olsun, bir al sat stratejisi olsun bizim için daha faydalı oluyor. Şimdi Rune U S D T bir kripto para birimi, bir saatlik periyodundayım ve sizlere burada göstereceğim. Öncelikle indikatörümüzü kullanırken arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizim burada yeşil, yeşil ve kırmızı olmak üzere trend çizgilerimiz var. Burada şu anda görünmüyor. Trend çizgilerimiz mevcut. Buradaki trend çizgilerimiz arkadaşlar şudur. Fiyatların altında ise destek olarak çalışıyor ve yeşil olarak görünüyor. Fiyatların üzerinde olduğu zaman da kırmızı olarak görünür ve kırmızı olarak çalışır. Bunlar nedir? Bunlar normal bir destek direnç değildir arkadaşlar. Bunlar daha öncesinde fiyatta oluşan güçlü trend çizgilerinin destek bölgeleridir. Örnek veriyorum, yükselen bir trend vardır ve yükselen trendi fiyat kırıp aşağı yönlü düştüğünde kırdığı bölgeden bir destek bölgesi ve bir direnç bölgesi çizer. Bu çizgiler de bize geçmişten gelir. Yani günlük grafiğe baktığımız zaman bazı çizgilerimiz iki yıl önce, bazı çizgilerimiz bir yıl önce de gelebiliyor. Bunu öngörmemiz gerekiyor. Burada buy side ve sell side bölgelerimiz var. Bu indikatör bana ait değil zaten. Ben sadece bunun içine bir kombine halinde getirdim. Daha rahat bir şekilde kullanalım diye. Buy side bölgelerimiz likidite bölgesi olarak adlandırdığımız bölgeler. Burada bir likidite mevcut. Sell side bölgelerimiz de bizim için bir likidite bölgesi olarak geçerli kılıyor. Yine aynı şekilde arkadaşlar fiyatlarda şurada bir market kırılım çizgimiz mevcut. Buradaki market kırılım çizgimiz çok önemli. Çünkü şurada göstergeler bölümüne tıkladığınız zaman hatta TradingView'de editörün seçimi olan Price Action yani indikatörü bile repaint yapan bir indikatör. Burada en önemli faktör bizim buradaki market çizgimiz hiçbir şekilde repaint yapmıyor. Yani genelde market çizgileri arkadaşlar TradingView'de ücretsiz bir şekilde sunulan indikatörlerde fiyatlar buraya geldikten sonra buradaki market çizgisini görüyor, görüyorsunuz. Zaten ben fiyatı buraya geldikten sonra burada bir market çizgisi görmemin hiçbir şekilde bir anlamı yok. Bana bir faydası yok. Şurada içinde bir şey yazmayan kırmızı ve yine aynı şekilde mavi bölgelerimiz oluşuyor. Bu bölgelerimizde Fibonacci'nin destek direnç bölgeleri olarak da adlandırabiliriz. Ama çok kuvvetli bir destek direnç bölgesi olarak söyleyemeyiz. Yine aynı şekilde baktığımız zaman şurada bir hacim bölümümüz var. Buradaki mumlarda bir hacim yazar bizlere. Yani burası hem pivot destek direnç bölgeleri olarak karşımıza gelir. Hem de bir hacim bölgesi olarak karşımıza gelir. Burada bize yirmi sekiz milyon dolarlık bir vadeli periyot arkadaşlar bu. Vadeli yirmi sekiz milyon dolarlık bir hacim olduğunu söylüyor. Bu bölgede ise on beş milyon dolarlık bir hacim olduğunu bizlere söylüyor. Yani hacim ne kadar yüksekse o bölgede oranın kırılması daha da zorlaşır. Burada on beş milyon, burayı kırmak daha kolayken buradaki yirmi sekiz milyonu kırmak daha zor. Şimdi işlem yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle bunları tek tek araştıralım. Hatta biraz geçmişe doğru gidelim. Ve yine aynı şekilde Miami indikatörünün içinde arkadaşlar şu şekilde turuncu renkte yanan sell ve buy sinyallerimiz mevcut. Bu sell ve buy sinyalleri nereden geliyor, ne işe yarıyor, onlar hakkında vereyim. H T F dediğimiz, yani buy sinyali geldiğinde H T F'de arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ben bir saatlik periyotta bir işlem yapıyorsam ve bana buy sinyali geldiyse bunu ben şu, şuna yorumlamam gerekiyor. dört saatlik periyotta bir alım sinyali geldiğini bana bildiriyor bir saatlik periyotta. on beş dakikalık periyotta bir işlem yapacaksam ve sarı renkte bir buy sinyalim geliyorsa bir saatlik periyotta da bana buy sinyalinin geldiğini on beş dakikalık periyotta belirtiyor. Şimdi baktığımız zaman bizim burada bir market çizgimiz var. Buradaki market çizgimiz arkadaşlar oluştuktan sonra görmüş olduğunuz gibi market çizgimiz oluştuktan sonra bizlere bir al ve sat sinyali gelecektir. Ama önemli olan fiyatın nerede alım ve satım sinyali verdiği önemlidir. Şu anda az önce anlatmış olduğum sell side ve buy side bölgelerimiz burada da mevcuttu ama şu anda geçmişe doğru geldiğimiz için burada göstermiyor. Şimdi burada baktığımız zaman bir market kırılımı söz konusu olmuş ve market kırılımının üzerinde bir mum kapanışı gelmiş. Bunu gördüğümüz zaman arkadaşlar fiyatın yükselme ihtimalini değerlendirmemiz gerekiyor. Fiyatın yükselme ihtimalini değerlendirirken zaten arkasında da bir buy sinyalimiz gelmiş Miami indikatöründen ve bize diyor ki burada bir sağlıklı bir yükseliş olabilir. İşlemi deneyebilirsin diyor. Ve bizi burada işlemi aldıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi fiyatların nasıl yükseldiğini görüyoruz. Tabi bu kadar basit değil. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle burada bir B O S bölgesi var. Yani ufak bir direnç bölgesi diyoruz. Burada bir direnç bölgesinin oluştuğunu görüyoruz. Ve buradaki bölgeler aslında bizim için önemli bölgelerdir. Niye? Gidişatta önümüzü göstermesi açısından. Şimdi buradaki B O S bölgesine kadar karımızı aldık. Yüksekte bir kar veriyor bize burada. Buradaki B O S bölgesi oluştuktan sonra, yani şuradaki mumda B O S, B O S bölgesi oluşur. B O S bölgesi oluştuktan sonra arkadaşlar ben buraya da bir destek bölgesi oluştururum. Ve benim artık alım ve satım yapacağım bölgelerim artık buradaki destek bölgesine tabi olur. Eğer herhangi bir trend destek direncim yoksa kendim yaratmış olurum oradaki destek direnç bölgemi.
Daha sonra görmüş olduğunuz gibi bakın buradaki B O S bölgesine bir yatay çizgi attıktan sonra burası buranın nasıl bir destek bölgesi olduğunu görüyoruz. Daha sonra buradan da biz bir alım sinyaline girebiliriz. Alım sinyaline girdiğimizde fiyatımızı inceliyoruz ve fiyatların yine aynı şekilde destek bölgesinde oyalandığını ve tekrardan yukarı yönlü hareket ettiğini rahat bir şekilde görüyoruz. Buradaki B O S'ları yine aynı şekilde görüyoruz arkadaşlar. Bakın yine B O S'larımız var. Ve burada günümüze doğru geldiğimizde şöyle yapalım, direkt günümüze gelelim. Bakın burada şu anda fiyatlar üzerinde olduğu için Miami'nin trend çizgisi burada bir destek olarak görünüyor. Bu bir buradayken direnç oldu. Şimdi buradaki pivot noktalarımız zaten bunlar oluşuyor. Buradaki oluşumdan sonra şuraya bir short sinyali deneyebiliriz. Buraya bir short sinyali denediğimiz zaman, yani trend çizgisi, direnç çizgisine bir short sinyali denediğimiz zaman bizi satış yerimiz öncelikle buradaki Smart Money konseptteki arkadaşlar şuradaki mavi çizgilerimiz burada olacaktır. Bize buradaki en yakın sell side bölgesine fiyatı indirir. Sell side bölgemizdeki fiyat da muhtemelen bu bölgelerdedir. Bu bölgede olmasa bile zaten arkadaşlar bizim çizgimiz buradaki pivot ve hacim çizgimiz buradan itibaren çiziliyor. Buradan itibaren çizildiği için fiyatın bu bölgelere gelme ihtimalini değerlendiriyoruz. Ve fiyat buradan tepki alacağını öngördüğümüz için buraya bir emir atabiliriz. Yani short yönlü bir emir atabiliriz. Ve fiyat buradan döndüğünde buradan karımızı alarak ilk destek veya da ilk direnç bölgesinde fiyatımızı rahat bir şekilde satabiliriz arkadaşlar. Bunlara çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Yine günümüzden bir örnek verdiğimizde şu anda sell side ve buy side'lerimizi burada net bir şekilde gösteremiyorum sizlere. Şuradan bir örnek verelim. Bakın bizim için buy side bölgemiz burası ve sell side bölgemiz burada. Burada da bir market kırılımı var. Market kırılımı da buradan itibaren bizlere gelmiş gördüğüm, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi fiyatın buy side bölgesinden bir tepki alıp bir aşağı yönlü bir düşüş oluyor. Buradaki buy side bölgesi arkadaşlar bu oluştuktan sonra hemen gelmez. Hemen hemen üçüncü mumda, yani şuradaki üçüncü mumda buradaki buy side bölgesini görürüz. Buradaki buy side bölgesini gördükten sonra bizim şunu yorumlamamız gerekiyor. Fiyat burada görmüş olduğunuz gibi buraya geldi ve bura bir buy side bölgesi oldu. Yani artık benim şunu demem gerekiyor. Burası bir likidite bölgesi oldu. Burası geçilmeyen bir direnç bölgesi oldu. Fiyat buraya gelirse bir dahakini buradan ben short yönlü işlem girebilirim ve bunu değerlendirebilirim derim. Çünkü hacim olarak da yüksek bir bölge. Fiyat buraya kadar düştükten sonra arkadaşlar ve ben burada buy side'ı gördükten sonra benim en yakın destek bölgem burası. En yakın destek bölgemi fiyatın uzak uzaklığına göre ben short yönlü işlem deneyebilirim. Yani fiyat aralığına baktığımız zaman şuradaki üçüncü mumdan itibaren alıyorum.
Fiyat aralığına baktığımız zaman yaklaşık yüzde yedilik bir düşüş var. yüzde yedi nokta yetmiş sekizlik bir düşüş var. Ve ben bu düşüşü çok rahat bir şekilde buradan karlı bir şekilde işlemden çıkarak alabilirim. Bunu neye göre söyledim? Fiyatın son grafiğindeyiz ve görmüş olduğunuz gibi sell side bölgelerimiz araları çok fazla açık. Birbirine yakın değil. Yani bizlere çok fazla bir açıklık veriyor ve en yakın destek bölgesinin de buradaki bölge bir altmış üç bölgesi olduğunu bizlere söylüyor. Ben de buna istisnaden yine aynı şekilde stopumu koyarım ve stop koyduktan sonra da fiyatın aşağı yönlü düşmesini beklerim veya da belirlemiş olduğum kendi yüzde bir, yüzde iki stop karımı al işlemden çık mantığıyla işlemi, işlemde kalabilirim veya da işlemden çıkabilirim arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Burayı umarım anlamıştırsınız. Örnek veriyorum, burada bir işlem örneğimiz var. Marketin üzerinde bir kapanış geldi. Buradan yine bir long işlem deneyebiliriz. Buradaki deneyeceğimiz long işlemi arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle şuradaki direnç bölgemizi görüyoruz. Burada bir long denedikten sonra, yani market üzerinde bir kapanışta long denedikten sonra bizim satış bölgemizin ilk direnç bölgesi olması gerekiyor. İlk direnç bölgesine fiyat geldiğinde ben satımı gerçekleştiririm, karımı alırım. Altında bir kapanış yaptığında şayet de burada da bir short yönlü işlem denerim. Nereye kadar denerim? Denerim? Buradaki market çizgimi veya da arada oluşmuş bir destek direnç bölgem varsa, yani sell side, buy side bölgelerim varsa oraya kadar denerim. Ama burada da yine dikkat etmemiz gereken bir husus var. Daha önceden şurada bir market oluşumu gerçekleşmiş. Buradaki market oluşumunu görmezden gelmemem gerekiyor. Buraya da bir yatay çizgi atarım ve fiyatın buradan bir short deniyorsam, yani buradan bir short deniyorsam arkadaşlar benim satış noktamı ben buraya çıkartırım. Yani o da ne demek oluyor bana? Şuradan bir short denediğimi varsayıyorum. Şu mum kapandı, altında bir kapanış yaptı. Buraya kadar short deniyorum ve yüzde dörtlük bir kar oranı çok rahat bir şekilde alıyorum. Baktığımız zaman buraya bu alt taraftaki market bölümüne kadar iğne attığını zaten görüyorum. Ama burada da bozsaydım buradan da karlı bir şekilde çıkardım. Ama her zaman temkinli olmakta fayda vardır. Buradan işlemimiz, işlemi çok rahat bir şekilde satabiliriz. Bir de bunun dört saatlik periyoduna bir bakalım. dört saatlik bir periyotta bir durum söz konusu mu? Bakalım, şunu silelim. dört saatlik periyotta arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hacim bölgemizden bir tepki almış fiyatın ve buradaki ilk direnç bölgelerini fiyatın gitme ihtimalini değerlendirebiliriz. Net bir şekilde önümüzü görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. on beş dakikalık periyoduna bakalım daha bir kısa, kısa scalp yapabilmek için.
Şimdi arkadaşlar bakın çok güzel bir yere geldik. Şimdi fiyatımız görmüş olduğunuz gibi bize burada bir buy sinyali vermiş. Ve buy sinyali verdikten sonra da burada bir market çizgimizin üzerinde bir mum kapanışı yapmış. Ama burada hataya düşmememiz gerekiyor. Çünkü önümüzde direnç çizgimiz var. Direnç çizgisinde bize vermiş olduğu buy sinyali bizi korkutur. Bunun üzerinde bir kapanış yapması gerekiyor deriz. Ama bunun üzerinde bir kapanış yaparsa da daha önceden atmış olduğu buy side bölgesi var. Buradan da fiyat dönebilir. O yüzden buradakini riske atmadan fiyatın aşağı yönlü düştüğünü görüyoruz ve bize burada sell side bölgesini oluşturduğunu ve buradan tekrardan üst bölgeye çıktığını görüyoruz. Bu tarz durumlarda ne yapmamız gerekiyor? Yine fiyatı incelememiz gerekiyor. Fiyat direnç bölgesinden veya da buy side bölgesine gelirse, oradan tepki alırsa yine short sinyalimizi değerlendiririz. Yine market fiyatımızın yani şu bölgeye kadar da işlemde kalabiliriz arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi zaten bakın destek ve trend çizgilerim, destek ve direnç çizgilerimizin çok iyi bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Şimdi bize şurada bir sell sinyali gelmiş, bir sell sinyali oluşmuş ve market kırılımı da gelmiş. Market kırılımı geldikten sonra fiyatın aşağı yönlü düştüğünü görüyoruz çok rahat bir şekilde. Ve ardından görmüş olduğunuz gibi ilk destek bölgemize kadar fiyat gelmiş. O sırada da on beş dakikalık periyotta, bir saatlik periyotta sell sinyali geldiğini bana turuncu şekilde belli ediyor. Burada bir sell sinyali geldikten sonra arkadaşlar fiyatın ilk destek bölgesinin altında fiyat kapanışı yapmasını beklerim. İlk fiyat kapanışını arkadaşlar burada yapmış, görmüş olduğunuz gibi arkasından yüzde bir buçukluk bir mum atmış. Yani ben bir scalping işlem, bir al sat stratejisi al sat yaptığım için yüzde birlik kar benim için tatmin edilebilecek bir kardır. O yüzden ben buradan karı alıp çıkıyorum ama total karımıza baktığımız zaman, yani şuradaki altında bir kapanış yaptığında bir alt bölgedeki direnç bölgemize kadar yüzde destek bölgemize kadar yüzde beşlik bir oran olduğunu görüyoruz. Gayet de bizlere kar veren bir bölge ama söylemiş olduğum gibi bakın şu tam şuraya çekelim. Şurada bir market çizgimiz var. Bunu da görmezden gelmememiz gerekiyor. Buraya bir yatay çizgi atıp buradan işleme girdiysek yüzde bir nokta altmış yapıyor. Şuradan işleme girdiysek arkadaşlar burayı görmemiz gerekiyor. Bakın burayı bir destek olarak fiyatların gördüğünü görüyoruz. Yine aynı şekilde bakın bir buy sinyali geliyor. Buy sinyali geldikten sonra fiyatımızın zaten market kırılımının üstünde olduğunu görüyoruz. Şuradaki buy sinyalinden sonra arkadaşlar yine baktığımız zaman fiyatımızın ilk direnç bölgesine yüzde iki nokta altmış dörtlük bir fiyat yükselişi olduğunu çok rahat bir şekilde görüyoruz. Yani bizim burada aslında sabırlı bir şekilde işlem yaparak doğru koşulları yakaladığımızda zarar etme gibi bir lüksümüz yok. Zaten öyle bir ihtimal olsaydı ben altmış dört işlemde altmış dört başarıyı yakalayamazdım. Bunun en büyük kaynağı hem benim teknik bilgim hem de Sabırlı, sabırlı olma. Çünkü borsaların bir kuralı vardır. Sabırsızların parasını alıp sabırlı insanlara vermek gibi bir kuralı vardır. Ve gayet de iyi bir kuraldır. O yüzden işlemi kaçırdım, işleme geç kaldım tarzında korku, panik hareketleri sergileyerek işleme girmeyin. İşlemlerin ortasına bodozlama bir şekilde işlem açmayın. Bunlar sizi muhakkak zarar ettirecektir. O yüzden işlem yaparken olabildiği kadar rahat ve sakin bir kafayla işlemlerinize özen gösterelim arkadaşlar. Sizlere anlatmış olduğum şu market kırılımı indikatörü yurt dışı fiyatı iki bin dolar arkadaşlar. Gerçekten iki bin dolar ve ben bunu hem Miami indikatörünü hem Hermes Smart Money Concept indikatörünü hem de ekstra olarak Hermes Long ve Hermes Short indikatörü dahil otuz dolar gibi komik bir rakama veriyorum. Zaten yirmi gün, yaklaşık yirmi gün on beş gün boyunca da ben denemeler verdim. Artık denemeyi kaldırdım. Birçok arkadaşımız aldı, kullandı, memnun kaldı. Kullanamayıp memnun kalmayan da oldu. Ama söylemiş olduğum gibi mantık basit, kullanımı basit. Ücreti de otuz dolar, sizi üzecek bir rakam değil. Zaten bu piyasada bir günde otuz dolar gibi para kazanamıyorsanız bu piyasada işlem yapmanızın da bir anlamı yok. Çünkü bence boşuna zaman kaybı yaşıyorsunuz. Söylemiş olduğum gibi. Eğer bu indikatörleri kullanmak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmında Telegram adresim mevcuttur. Telegram kanalımıza gelerek benimle iletişime girerek arkadaşlar bu indikatörleri kullanabilirsiniz. Umarım sizler de kazanabilirsiniz. Farklı bir sembolümüze baktığımız zaman ben S F P'de bir işlem yapmıştım. S F P U S D bakalım. Yapmış, işlem yapmış olduğum paritelere bakmak daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü daha hakim o paritelere. Nokta P diyelim. Hem de yanlış bir şey söylemeyiz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yine bir direnç bölgesinin fiyat altında. Bakın burada hacim bölgemizin üzerinde bir fiyat kapanışı yaptığını görüyoruz. Şimdi fiyat buradan dönmüş. Bu fiyatın buradan dönmesinin bir sebebi vardır. O da demeye kalmadan şurada bir market bölgemiz var. Hani size hep söylemiş olduğum olay var ya, market bölgelerine, geçmişteki market bölgelerine dikkat edin. Şimdi şu alanda sizin işleme girme gibi bir ihtimaliniz yok. Ve dediniz ki fiyat destek bölgesini aşağıya kırdı. Fiyatın ben buraya kadar gelme ihtimalini değerlendiririm. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman fiyat şu anki yerinden buraya yüzde sekiz uzaklıkta, buradan da buraya yüzde beş uzaklıkta. Yani nereden baksak fiyat buradan aşağı kırıldığı zaman yüzde on üçlük bir fiyat aşağısı var. Yani fiyatın bir anda buraya on beş dakikalık periyotta düşmesi imkansıza yakın. Yani kötü bir olay olacak, kötü bir haber gelecek ki yüzde on üç, yüzde on beş düşsün. Bu da Bitcoin ile birlikte düşsün veya da kendi de düşebilir. Ama buradaki market çizgisini gördüğümüz zaman benim işleme nereden girebileceğimi de görebiliyorum. Ve ben işleme şuraya bir emir atıp bir yatay çizgiyle ben buradan işlemimi alıp şu anki pozisyonda arkadaşlar baktığımız zaman Yaklaşık yüzde üç nokta doksan birlik kârdayım. Zaten şurada bir pivot noktası oluşmuş, bir direnç bölgesi oluşmuş. Fiyatın buradaki kalıcılığını görebiliriz. dokuz nokta yetmiş sekiz milyon dolarlık da bir hacim oluştuğunu görüyoruz. Fiyat bunun üzerinde kaldığı sürece geriye doğru baktığımızda bir direnç bölgemizde şu bölgede olduğunu görüyoruz. Yani o da bize şu bölgeyi yapar. Tepki alacağı bölgeler bunlar arkadaşlar ortalama. Ve yakınlaştırdığımız zaman da görmüş olduğunuz gibi yine burada da bir likidasyon bölgesi söz konusu. Fiyatın yine buralardan bir tepki alma ihtimalini değerlendiriyoruz. Şunları silelim. Bizim kendi market çizgilerimizde kafamızı karıştırmasın. Yani fiyatın buradan dönme amacının şuradaki market çizgisi olduğunu umarım sizlere anlatabilmişimdir. Yani buradaki çizgilerin hiçbirinin anlamı yok diyemeyiz. Hepsinin tamamen birer anlamı var. Lütfen buradaki anlamları oluşturun, kafanızda kurun ve gerçekten anladığınız zaman stratejiyi para kazanmama gibi ihtimaliniz ortadan kalkar. Gerçekten başarılı olursunuz ve bana çok fazla dua edersiniz arkadaşlar. Çünkü bu kadar basit olup da bu kadar kolay bir şekilde para kazanmak çoğu indikatörde çok zordur. Ama burada ben bununla indikatör demek istemiyorum. Tamamen fiyat hareketlerine göre işlem yapıyoruz. Bu şekilde ve almış olduğumuz trendlerin destek dirençleri, bu zamana kadar hep Fibonacci'lerin destek dirençlerinin birçok kez patladığını ve bizi yanlışa sürüklediğini birçok kez görsek de trend destek dirençleri Fibonacci'nin destek dirençlerine göre daha azdır arkadaşlar ve daha fazla kar kazandırır bizi. Umarım faydalı bir eğitim videosu olmuştur. Söylemiş olduğum gibi eğer ilgileniyorsanız arkadaşlar indikatörlerle videonun açıklama kısmında benim Telegram adresim mevcuttur. Kanalıma gelerek bana tradingview kullanıcı adınızı söylersiniz. Karşılığı ücreti de otuz dolar gibi bir ücreti var. Buraya gelirsiniz. otuz dolar ücretini verdikten sonra da indikatörleri bir ay boyunca kullanabilirsiniz. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.